Vitamin Türkçe dünyasına hoş geldiniz. Tam ve kalıcı öğrenme için yaratıcı ve özgün içerikler sunan Vitamin, öğrencilerin öğrenme ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlanmıştır. Vitamindeki dinleme metinleri, öğrencileri dikkatlerini yoğunlaştırmaları gereken noktaya yönlendirir.
Atatürk 1881'de Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır.
Böylece öğrenciler anlatılanı kolayca anlayıp doğru bir şekilde yorumlarlar. Özenle seçilen okuma metinleri sayesinde de öğrenciler anlama, yorumlama, fikir üretme ve eleştirel düşünme yetkinliklerini kazanırlar. Ayrıca yazım kurallarını uygulayabilecekleri vitamin etkinlikleri, öğrencilerin kendilerini yazılı olarak doğru bir şekilde ifade etmelerine yardımcı olur. Türkçe dersinde önemli bir yeri olan dil bilgisi kuralları öğrenciler için oldukça karmaşıktır. Vitaminde yer alan yaratıcı konu anlatımları sayesinde öğrenciler dil bilgisi kurallarını tüm detaylarıyla kolayca öğrenirler. Bunların yanında vitaminde yer alan etkileşimli alıştırmalar sayesinde çok sayıda uygulama yapma olanağı bularak öğrendiklerini pekiştirirler. 26 yıllık deneyim ve titizlikle hazırlanmış zengin vitamin içerikleriyle sınıfınızın başarısı garanti altında.